I'm sending shots, these niggas, they old. That boy a rat, you know that he told. Like a granddad, I walk with that pole. Nike check from my head to my toe. Wait.
SAGO Motovlog'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ay. Bugün sizlerle ay ne yapıyoruz? Ana çıkartmışlar lan şeyleri. Çok mutlu oldum şu an ya. Zamanı gelmişti ama. Bak selam vereyim. Niye selam vermiyorsun? Motorcu adam motorcu adama selam verir beyler. Motorcu adam motorcu adama selam vermeli yani. Ona ona ona. Aa bunları da çıkarmışlar lan. Çok iyi amına koyayım. Çok mutlu oldum şu an. Bugün sizlerle birlikte dedim. Gerisini getirmeyi unuttuk ya. Şey, e, dershaneye gidiyorum. E, ondan öncesinde tabii bir <clears throat> şimdi kız arkadaşımın yanına uğrayacağım. Dedim bir gideyim, uğrayayım. Hem şey tabletini de istedi. Onu da götüreyim. Falan filan yani. Bu ara hayatım yine tekrardan monotonlaşmaya başladı ama bu sefer size eksik etmeyeceğim. Çünkü fiber geliyor beyler. Yani şöyle söyleyeyim. Fiber yoktu bizde. Benim asıl video atamamamın sebebi fiber olmaması. Aynı zamanda üniversite sınavına hazırlanmamdı. Şimdi fiber geldi. Daha gelmedi gerçi. Yani yarın geliyor, öyle söyleyeyim. Bugün günlerden pazartesi. Ayın kaç olduğunu bilmiyorum. Video ne zaman yayınlanır onu hiç bilmiyorum. Ay. Ama e, yarın fiber gelecek ki ondan sonra o anananın. Neyse. Şey. Ondan sonra şey yapacağız. Ee, videoları artık atmaya başlayacağız yani. Yarın bir fiber gelsin. Rahat rahat artık kafam da rahat olacak, anladın mı? Bir videoyu anasını satayım yüklüyorum iki günde. O zaman benim moralim bozuluyor. Ya ya da durur. Konuşamıyorum. Sabah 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 da değil gerçi, on iki buçuk saat. Şey. Ee, ne diyordum lan? Heh. Ee, videoları yüklüyorum. Ya bir günde normalde yüklenmesi lazım. İnternet kötü olduğu için beyni yanıyor YouTube'un. Gidiyor bekletiyor. Aa, okullar da açıldı değil mi bugün? Gençler, okulların açıldığı ilk gün bugün. Pazartesi. Ona göre hesap edin şu an. Hangi gün olur mu? Herkes bakıyor. Niye ilkokul diye değil mi? Aynen. Aa, herkes el sallıyor. Çok iyi. Aa, buradan dönek ya.
Girek aşağıdan. Ay. Yani ne diyordum lan? Heh. Fiber gelince hangi şerefsiz içiyor lan? Neyse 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 dur, konumuz bu değil. Bunu keserim. Ee, fiber gelince haftada iki olur. Ha, ya belki haftada üç olur. Yani tekrardan e, video atmaya başlayacağım. Bakalım ne kadar istikrarlı olacağız bu sefer. Çok merak ediyor oraya. Ama herhalde bu sefer artık ya fiberden sonra şey olur ya. Atarım yani. Niye atmayayım ki abi? Yani bir bakalım, bir fiber gelsin. Şimdi erken konuşuyorum. Fiber hiç hayatımda fiber kullanamadım. Kullandım galiba da yani çok küçüktüm. Hatta kullanmadım, evet. Eminim neredeyse yani. Şimdi fiber geldi. Gelecek. O zaman rahat rahat video indireceğim diye düşünüyorum. Ama bakalım yani. Onunla indiriyormuş galiba. Yani daha doğrusu şey var. Bir indirme, bir de işte neydi lan? Yükleme var ya. Yüklemesi on megabitmiş. İşte indirmede iki yüz megabit alacağız. Ya bakalım. İnşallah kolay kolay indirebilirsem şey yaparım yani. Ee, devamlı haftada iki, belki haftada üç video atarım yani. Ay neyse, bu videoda böyle olsun şimdilik. Belki devam ederim bu videoyu ama eğer devam etmezsem sizi seviyorum. Tekeriniz yere düz bassın. Sağlıcakla kalın gençler. Dikkatli sürün. Tekrardan selamlar. Bunu birleştirir miyim bilmiyorum. Önceki kaç dakikaydı bilmiyorum. O yüzden SAGO Motovlog'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Oy. Birleştirirsek keseriz. Babali ya, bu neymiş ya? Oba. Mimaroba günlükleri. Oğlum ya ben böyle yanlıyorum yanlıyorum. Ondan sonra benzin çabuk bitiyor ya. Düzgün mü kullansam? Uj, şaka şaka. Mimaroba. Mimaroba candır gençler. Bekleriz. Hepinizi bekliyoruz. Ay yol vermek isterdim ya ama görmedim. Çok geç gördüm yani. Mimaroba candır. Mimaroba ciğerdir, ciğer.
Sen beni buradan salmayacaksın. Ben senin en iyisi solundan geçeyim. Geç abi. Ha, tır durdurmalı diyorsun yani. Yok, tır onu durdurmuş. Yol soruyormuş. Ay. Aman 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 aman. Hop. Hop. Ananı satayım. Böbreklerimle hissettim ya şeyi, tümseyi. Of. Ne konuşuyorduk lan biz buraya gelirken? Ha. Video düzenlemesini konuşuyorduk. Öyle yani. Yarın fiber geliyor. Haftada üç, belki haftada iki. Videolar gelecek. Nasıl Totos sarıyor hemen ya? Nasıl sarıyor hemen? Nasıl sarıyor? Uy. Hoppa. Abi bir gün böyle böyle bir topluluk olacağız ki İnşallah tabi. Yani kafamdaki gibi ilerlerse eğer mevzu. Şu an konuşamamamın nedeni devamlı şey yapmam. Bir şeyler düşünmem, anladın mı? Hani geleceğe dair bir şeyler, planlar kuruyorum. Hem motovlog hakkında hem de kendi e, kişisel geleceğim hakkında. E, motovlog hakkında şu an kurduğum şeyler eğer gerçekleşirse bir gün böyle hep beraber abi gideceğiz. Böyle bir grup şeklinde bir sürüş istiyorum. Hem de çok istiyorum yani, yalan yok. Baya baya istiyorum. Bakalım inşallah hayırlısıysa eğer e, şey yapabilirsem, e, hayallerimdeki gibi yapabilirsem çok e, bir topluluğa ulaşmış olacağız. Hem işte beraber olacağız. Ne bileyim, bir aktivite yapabiliriz. Yani bir sürü kafamda planlar var. İnşallah buna bir gün ulaşacağız. Ee, tabii sizin de desteklerinizle. Sizi seviyorum. Tekeriniz yere düz bassın abi. Of. Dikkatli kullanın. Tekerinize taş değmesin. Haydi görüşürük.